İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu önceki gün yolsuzluk soruşturması kapsamında tutuklanma kararı alınmıştı. Aynı günde Cumhurbaşkanlığı adaylığı seçimi için de ön seçime gidilerek de resmen aday seçildi. Biz de bu durumu vatandaşlara sorduk, nasıl değerlendiriyorsunuz diye dinleyelim.
Ben sonuna kadar arkasındayım olaylar. İmamoğlu'nu destekliyorum. Hepsinin yanlış olduğunu düşünüyorum. Yanlış, hatalı, uydurma. Sadece rakip olarak görmek istemiyorum.
Haksız yere mi tutuklandığını düşünüyorsunuz?
Tamamen haksız yere. Tam, evet. Büyük bir haksızlık.
Karışıklık sadece, başka bir şey yok.
Adalet er ya da geç tecelli eder. Haksızsa haksızlığını, haklıysa haklılığını yani mahkeme sonucunda karşılaşır yani sonuçta.
Adalet neyse yerini bulur ya. Öyle diyelim de.
Vallahi çok şu durumda bu Cumhurbaşkanımızın yaptığı iyi değil. Şu ortamda bak, bak İstanbul karıştı. Gördün mü, polise asit atla adam simsiyah oldu. Hiç bunlara gerek yok. Zaten dışarısı bizim dışarıdakileri içeride profesyonel var. Ona böyle bir şey ortam istiyorlar.
Adaylık hakkında ne düşünüyorsunuz Cumhurbaşkanı adaylığı?
Adaylık ben İmamoğlu şimdi dört dörtlük kazandı. Bu öyle bir şey yapacağına ben hiç inanmıyorum. Bu adam İstanbul'da ucuz ekmek satıyor. Kazandığını fakirlere veriyor.
İmamoğlu'nun kararını, yaşamasını, yaşayacağını yargı bilir. Bize düşer mi burada o kötüydü, bu iyiydi demek? Kazanabilir, bilemezsin onu, halk bilir.
Suçu olmasa almaz demek ki. Bilemezsin ki şimdi belki de suçu olur. Onu artık ilerleyen zamanlar belirler.
Allah yardım etsin. Zor. Zor, zor işi.
İşi zor, kazanamaz diyor.
Kazanamaz. Bu halde sonra, bu, yap, bu yaptığı sonra. Bu işler olmasaydı belki olur, olabilirdi. Ama bu halk görüyor da bunu.
İmamoğlu'nun burada suçu varsa cezasını çeksin. Ama dedikoduysa, iftiraysa da Allah bir gün önce yardım edip dışarı çıkmasını nasip etsin. Başka daha ne derim? Bu para çantalarını falan ben saymadım, ben görmedim. İftira mıdır? Yandaşlarımı sattı adamı, içinden mi yediler? Elçi mi var onu ne bileceğim ben?
Peki adaylığı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Adaylığını iyi düşünüyordu. Bir değişim olsaydı da Türkiye'de, bir deneseydi.
Ne güzel, ne güzel devletimizi yöneten vardı ha, yirmi yirmi küsür seneden beri. İmamoğlu Türkiye'yi yönetebilir mi kızım? Şöyle soluk gibi bunda ya.
Adaylar hakkında.
İmamoğlu'na acıdık tabii ki yani ama İmamoğlu yanlış yaptı yani. İktidar başkası, İmamoğlu külambeylik yapıyor iktidarın altında. Yaptırırlar mı? Yaptırmadılar yani. Konuşturmadılar. Ama İmamoğlu iktidara gelebilse tabii ki yönetir Türkiye'yi. Hem de yönetenlerin en güzeliyle yönetir yani. Tayyip Erdoğan yönetiyor de İmamoğlu niye yönetemiyor? İmamoğlu cahil adam değil ya. Zaten herkes seçime gidecekler. Tayyip Erdoğan bir daha seçilmez için. Gitmeyecekler mi? Zaten gidecekler herkes seçime. Ama o zaman bakacağız inşallah. Allah büyüktür.
İmamoğlu bir, bir polemikti. Ülkeyi karıştırmaktı. Sağ olsun bunu da başardılar. Ülke ekonomisini batırmak için böyle bir şey gerekiyordu C H P'ye göre, muhalefete göre. Onu da güzel başardılar. Bence aday olsan ne olur? Kim neyle ne amaçla aday seçildi? Çünkü seçime kaç yıl var? üç yıl var. üç yılın olduğu bir yerde E, muhalefet neden aday çıkartıp da ön seçime gitti? Bu ön seçim yapılmasının yegane sebebi C H P İmamoğlu'nu istemediği için, İmamoğlu'nu küçük düşürmek için, ülkeyi karıştırmak için sağ olsun C H P güzel başarı yaptı. Ama biz Türk milletiyiz. Hiçbir şey olmayacak inşallah.
İmamoğlu derhal hapise girmesi lazım. Yolsuzluklar devam ettikten sonra daha çıkması mümkün değil onun bana kalırsa. Daha, daha imkansız. Olamaz. Olamaz yani. Zaten doğru bir isim değildi bu. P K K ile beraber idi bu.
İmamoğlu'nun yaptığı hiç doğru değil. Tüy bitmeyen çocuğun hakkı vardır o parada. P K K'lara yardım ediyor, bizim askerleri öldürtüyor, polisler yaralanıyor, yazık günah değil mi? Millete zarar veriyor, kırıyor, ediyor. Bunlardan ne boş başbakan olur ne bir şey. Çobandan başka bir şey olmaz bunlardan. Paraları istipla istipla, Tayyip'e diye hırsız hırsız. Ya Tayyip'i yakalayın onu, ben de ondan tar- tarafında olayım.
Onu da yakalasın abi madem suçlu.
Yakalasın öyle, bir de küfür ediyorlar arkasına, sahip hırsız, hırsız diye. Hırsızı yakalam, yakalanmış hırsızı neden saklıyorlar şimdi?
Yağmur yağmadan yer ıslanmaz. Var burada bir suç ki bu alındı. Zaten belli paralar böyle biz ben ben kamyonla götüremem o paraları. Ya, o aday olsaydı zaten herkesi haraca bağlardı. Bütün İstanbul'u haraca bağlamış zaten.
İyi bir şey değil yani hiç. İyi bir şey görmüyoruz yani. Tutuklandı tamam, daha çıkmaz cezaevinden daha. Bitti işi.
Haklı mı yargılandı, haksız mı?
Haksız, bence haksız. Hükümet haksız, haksız. Ben ne yapayım? Ümit Özdağ da yatıyor. O da bir suç yoktu. Ama terörden diye, ama terörden ne olacak? Terör zaten çarşıda geziyor, mecliste geziyor. Her taraf karışık. Doğu Beyazıt'ta görüyorsunuz. P K K'lılar hep sokakta geziyor.
Adaylık hakkında ne düşünüyorsunuz?
İmamoğlu diyoruz, başka hiçbir şey yok yani. İmamoğlu.
Erken seçime gidilmeli mi?
Gidilmeli. Düzen değişmeli. Az düzen değişmesi lazım. Yeter. yirmi sene oldu, yeter bu.